Merhabalar. Sizin kaçışınız yok Berat Çalış. Siz şekilde şekile girin, beni taciz edin. Aptallar, gerizekalılar, savcılık, bütün herkes bunu seyrediyor. Siz kaçışınız yok, siz yakalanacaksınız. Siz ben kapıdan çıkar çıkmaz size çok güzelliklerim var. Siz takip edin. Adliyenin takibinizi, kaçışınız yok. Siz kamudan kaçamayacaksınız. Siz yakalanacaksınız. Siz bana servetle bağışlasanız ben şikayetimi geri almayacağım. Kurnazlar, kurnaz. Sizi uyuşturucu baronları, sizi torbacılar. Bunlar metafetamin satan kişiler, torbacılar bunlar. Bunların yakalanmasını arz ediyorum. Rica ediyorum. Kamudan yardım istiyorum. Bunlar zannediyor ki ben telefonlarım dinlenmiyor. Siz yakalandığı zaman sizle görüşeceğim. Kurnazlar. Siz kaçamayacaksınız. Adalete hesap vereceksiniz. Kurnazlar, siz beni sahipsiz mi zannediyorsunuz? E Berat Çalış. Ben sizin resminizi boy boy yayınladım. Daha da yayınlayacağım. Sen, sen kaçışın yok. Siz teker teker yakalanacaksınız. Dördünüz, dört, dört tane kişi de yakalanacaksınız. Size hakaret etmeyeceğim. Sizin kaçışınız yok yani. Yok, yok. Siz yakalanacaksınız. Cezaevine, çetecilikte cezaevine gideceksiniz. Pis torbacılar, torbacılar. Sizi madde satıcılar, sizi uyuşturucu bağımlıları sizi. Siz beni gece gündüz taciz edin, beni iş yapın. Böyle torbacılar elini kolunu sale sale gezmemeli. Bunlar madde ve satıyorlar torbacılar. Bunlar Akdere'de oturuyorlar. Lütfen. Sesimi duyun artık ya. Bunlar Akdere'de oturuyor. Bunların yakalanmasını yine arz ediyorum. Bu sapıklar, bu, sapık demiyorum pardon. Bu Berat Çalış'ın yakalanmasını arz ediyorum. Kamuya yardım istiyorum. Lütfen rica ediyorum. Koruma kararım olduğu halde gece gündüz beni taciz ediyorlar. Siz de bak, ben ben pazartesi günü adliyeye de gideceğim. Siz benim arkamda gelin. Ben benim avukatımın yanına da gideceğim. Siz de arkamdan gelin. Okey, at mı kara koyun mu kara, sizle görüşeceğiz. Lütfen adaletten adalet istiyorum. Bu Berat Çalış'ın acil bir şekilde yakalanmasını arz ediyorum. Bu torbacılar, bunlar bana, bana diyor ki şikayetimi geri almasın seni öldüreceğiz diyorlar. Öldürmek kolay ya bir insanı. Bak ben sana ne yapıyorum. Siz yakalanacaksınız Berat Çalış. Siz kaçışınız yok. Şikayetimi geri almıyorum. Ve bana diyor ki şikayetini geri almasa seni öldüreceğiz diyorlar. Yüzüme söylüyorlar. Bak bak bak. Bunların yakalanmasını arz ediyorum. Sen kaçamayacaksın. Kamuya hesap verirsin Berat Çalış.